Ara yemekte kullanılacak tavuk kanatlar kesiliyor. Ardından rondodan geçen cipsler farklı bir kaba alınıyor. O nedir gelin hanım?
Bu kendi yaptığımız salça.
Ne salçası?
Biber.
Biber.
Acı olmasın sakın.
Acı değil bu.
Yok yok.
Bu tatlı biber.
Dur atma!
<laughs> Kandırdık.
Yeter mi o kadar?
Biraz daha. Tamam tatlım, karıştır.
Dana yahniye doğranmış domates ve yeşil biber ekleniyor. Ana yemek için soyulan arpacık soğanlar yahni tenceresine giriyor. Anneciğim siz kaç yıllık evlisiniz?
27.
Maşallah 27 koca sene. Kocanla nasıl tanıştın?
Biz
Ecem ne oldu?
Yumurtamız cıvık çıktı biraz.
Yumurta cıvık mı çıktı?
Hani böyle yumurta böyle top top durur ya, çok rahat ayırırız.
Sarısını mı ayıracaksın?
Evet.
Ama ayıramadın.
Ayıramadım.
tatlım sarısını ayırmayacaksın bu karışıma.
Direkt mi koyuyordum?
Buna evet direkt koyacaksın cipsi.
Buna koyayım o zaman.
Cipsi yapıyorsun değil mi?
Aha, aynen.
Tamam.
Anneciğim eşinle nasıl tanıştınız?
Görücü usulü evlen.
Şimdiki gençler görücü usulü evlenmiyor.
Asla evlenmezler. Yani.
Yani bir tanımak daha iyi oluyor. Çünkü artık devir değişti. Devir bizim devrimiz.
Cipsli tavuk kanat için yumurta ve un çırpılıyor. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi bunu buna bulayıp sonra buna bulayacağım.
Sonra?
Sonra da direkt fırına.
Hadi bakalım gelin hanım. Güzel olacak mı Ecem?
Çok güzel oluyor.
Acaba beğenecekler mi?
Beğeneceklerini düşünüyorum çünkü farklı bir tat.
Peki kayınvalideler bunu nasıl yiyecek?
Valla bıçakla kesebilirler. Yani elle yemek istemeyen çıkar büyük ihtimal. Böyle şu hafiften yanına kesip tadına bakabilir sadece.
Ara yemeğine devam eden Ecem, tavuk kanatları yumurta sosu ve cipse sırayla bulayıp fırın tepsisine alıyor. Ve cipsli tavuk kanatlar fırına giriyor.
Evet.
Evet.
Peki ya diğeri?
Diğeri sığmayacak herhalde buraya.
Sar sar.
Cipsli tavuk kanatları iki farklı cam tepsiye alan yarışmacımız fırına yerleştirmekte zorlanıyor. Şimdi sıra geldi mantarlara. Ecem, evde yemek yapıyor musun yoksa annende mi yiyorsunuz?
Genelde yapıyorum.
Anneciğim, size mi geliyorlar?
Ecem hep bizde olduğu için. <laughs> Yani sürekli bizde olduğu için.
Doğru söyleyeceğim. Evde yemek yapmıyorsun değil mi?
Yok yapıyorum. 2, 4, 6, 8.
Mantarın içine ne koyacaksın?
Tereyağı kendi suyunda pişecek. Sonra da kaşar, en sonunda kaşar.
Ara yemeklere devam eden gelinimiz mantarların sapını koparıp kabuklarını soyuyor.
Kaşar zaten hazır, mantar da zaten hazır. Mantarın içine koyacak, koyacak, koyacak fırına.
Mantarları koy, kaşarını koy, at fırına.
Fırında kaşarlı mantar. Kolay. Kolay yani, o zor yemek değil.
Ama ara sıcak diyorlar. Aslında ara sıcak değil o.
Anneciğim neden sessizleştin?
Bilmiyorum, bekliyorum Ecem'in hızlanmasını ama.
Acaba diğer eltisiyle mi yarışsaydın?
Gelinle. Diğer gelin olabilir, evet.
Eyvah eyvah, olabilir demek.
Ecem biraz daha hızlı anlatsan onu yanıma almayı düşünebilirim.
Ecem, duyuyor musun?
Allah şu an ne dese haklı diyorum. Konuşacak bir şey kalmadı.
Anneciğim, kayınvalideler dolu dolu geliyor. Sen nasıl bir kayınvalide olacaksın?
Yetiştirirsek süper bir kayınvalide olacağım.
Yetiştiremezsen?
<laughs> Yine süper olacağım herhalde.
Fırın tepsisine alınan mantarlar tuzlandıktan sonra üzerine tereyağı konuyor. Gerçekten çok zor bir yemekmiş.
Orada.
Ya.
Orada tatlım, haydi.
Yapacak bir şey yok zaten, zor yapsam yetiştiremezmişim. İyi ki kolay seçmişim.
Kayınvalideler bu yemeklere hayran olacak.
Bence de çok farklı.
Ya ben onları kuzu da çevirsem beğenmezler.
Fırında pişen cipsli tavuk kanatlar kontrol ediliyor. Hanımlar, kalan süreniz tamı tamına 55 dakika.
Tamam, bana tepsi verin, hemen tepsiye bunları şey yapayım.
Ha şey, tamam.
O da hemen çorbayı bitirelim.
Yuvalamaya mı geçtin?
Yuvalamaya geçtim. Köftesini yoğuracağım. İnciye bakacağım. İnce ayıtlayacağım. İncikle beraber yuvalama yapacağım hemen.
Yuvalama çorbası için hazırlanan köfte harcı yoğrulmaya devam ediyor.
Ne yapayım artık?
Ne hissediyorsun Ecem?
Şu an hiç iyi hissetmiyorum. Yetiştiremeyeceğimi düşünüyorum.
Yetiştirebilirsin.
Gayet iyi gidiyorsun.
İnşallah yetiştiririm. Büyük ihtimal bir şey eksik kalacak. Eksik kalırsa zaten 1 puan alacağım. Hepsi 1 verir bilerek.
Kesin verirler.
Yapacak bir şey yok, ne yapalım.
O yüzden kafana takmıyor musun?
Ya hayır, takıyorum da şu an. Yani elimden geleni yapıyorum ama iyi ki zor seçmemişim.
Köfte harcı istenen kıvama geldikten sonra elde yuvalanıp unlu tepsiye alınıyor. Ana yemek dana yahni, ardından da fırında pişen cipsli tavuk kanat kontrol ediliyor. Eyvah! Tavuk kanat yandı mı yoksa?
Unuttuk evet. Yanmış mı?
Yandı.
Yapacak bir şey yok. Şunu da çıkartalım. Kesinlikle yandı. Diğerini çıkar. Aa! Ecem diğerini çıkar.
Çatladı. Bu pişti de o yandı.
Yani tamam.
Yapacak bir şey yok. Kapatmayın, kapatmayın.
Ne yapacaksın Ecem? O butlarla tekrar yapacaksın.
Vakit kalırsa yaparım. Vakit kalmazsa hiçbir şey yapamam.
Mantarı ortaya at. Alta atma. Tamam mı?
Yok yok.
Alta şunun üstüne.
Şuraya. Ha şunu aldın ya. Benim elim ayağım titredi. Yandı zaten. Bittik ya.
Ya bir şey olmaz ya hadi. Ecem'cim hadi.
Biz bittik. Yani söyleyeceğim yandığını, yapacak bir şey.
Çok da yanmamış Ecem.
Bence de Ecem olabilir.
Neyse artık bir çözüm bulacağız. Yani yanıklar koymam büyük ihtimalle.
Cipsli tavuk kanat moralleri bozarken gelinimiz çorbanın köftelerini yuvalamaya devam ediyor. Ecem, nasıl unutursun, inanamıyorum.
Yo, altta olduğu için, en altta olduğu için o alttaki yaktı zaten.
Lafa daldık unuttuk.
Acaba tekrar mı yapsanız?
Vaktim kalırsa yaparım, vaktim kalmazsa yapamam.
Yapabiliriz süremiz kalırsa. Yapamaz mısın?
Yapamam ki zaten şeyim yok, tavuğum yok. Üzücü benim için şu an durum ama.
Çok üzüldüm. Moralimizi bozmayalım.
Bozmayalım, evet.
Öbür yemekleri verelim en azından.
Yandığını söyleyecek misin?
Yani demeyelim, bir tane verelim Ecem.
Anneciğim desin mi demesin mi?
Demesine gerek yok. Yani elimizde yeterli kadar var.
Kayınvalidemiz yanmamış cipsli tavuk kanatları ayırırken Ecem köfteleri yuvalamaya devam ediyor.
Bence yeterli. Çünkü nohutu var. Yoğun olmasın.
Doğru, yeterli, bence de yeterli.
Yeterli, yoğun oluyor çünkü.
Tamam, bunu dolaba koyayım yine de.
Şunun üstüne biraz un serpmen lazım Ecem. Şöyle kaşığın ucuyla. Bunu da dolaba koyabilirsin.
Ecem, köftenin tuzuna baktın mı?
Yok, benim yemek tattan anlamıyorum pek ben.
Tattan anlamıyor musun?
Evet, yaptığım yemekten tadına hiç bakmam.
Şu ana kadar başlamadığın hangi yemek var?
Şu an patates hepsi yarım şu an.
Hepsi yarım.
Salataya hiç başlamadım.
Salatamız var. Ecem yoğurt çırp. Ben sana çırpıcı getirdim.
Şimdi ne yapacağım? Yoğurt çırpacağım.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi yuvalama çorbasının yoğurdunu hazırlıyorum.
Yuvalama çorbası için yoğurt, yumurta ve et suyuyla çırpılıyor. Ardından düdüklü tencerede haşlanan incikler süzülüyor. Bu mantarları şimdiden yaptın ama buz gibi olacak.
Ya mantarı ısıtacağım.
Kaşarını eklemedik. Alt at.
Mantara bakayım, evet.
Baktım baktım kapattım.
Baktım mantarı suyunu bırakacak, ben kaşarını koyacağım. Onlar çorba servis yaptıktan sonra kaşarını koyup eriteceğim o arada. Sıcak servis olması lazım.
Yuvalama çorbasının yoğurduyla et suyunun birleşme zamanı geldi. Anneciğim dikkat edin, çorba kesilmesin.
Kesilmeyecek. Sakin sakin Ecem. Küçük küçük tatlı. Tamam. Süpersin. Öyle yavaş yavaş ekleyeceksin.
Ecem, eşinin telefonunu kontrol ediyor musun?
Hiç bakmam mı? Burak da bakmıyorum.
Doğruyu söyle.
Gerçekten telefonun şifresini bile çok çok zor öğrendim. Sosyal medya hesapları bende de açık olduğu için ben direkt görüyorum.
Kimlere like attığına mı bakıyorsun?
Tabii like'lar önemli benim için.
Ne yapıyor mesela?
Ya mesela benim adamıma gidip kıza falan like atarsa
O zaman eyvah!
Ecem buna bir bardak su ek.
anama şey giderim, anama.
Anneciğim, Ecem sana ne diyor?
Gönül anne diyor.
Aa, gerçekten mi? Neden Ecem?
Annem de anne dememi kıskanıyor.
Evet.
O yüzden
Püreyi mi hazırlayacaksın? Tamam.
püreyi hazırlayacağım.
Püre için haşlanan patateslere tereyağı ve krema ekleniyor. Ardından blenderla iyice eziliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.